Sonuç almak için mücadele edecek.
Bana tutsana, bir reklam yapayım bak.
Bu evet.
Evet, Bora Kokoreç'e geldiğiniz zaman, kokoreç aldığınız zaman çaylar beleş.
Evet.
Oradan gidip çayınızı kahvenizi.
Bora veya Barış biri gelsin, bir de onunla konuşalım 2 dakika.
Bir çay alayım şöyle.
Tamam. Yalnız kayıyor, dikkat.
Yalnız bardağı devirme.
Çayı içeriz.
Ertan istersen. Çok doğal bir yayın oluyor.
Evet, doğal bir yayın.
Burada çay kayıyor yani yanlış anlama.
Çaylar, kahveler sevgili Ankara Üçlüler. Gecenin bu saatinde anca böyle yayın olur.
Yeni başladık. <laughs>
Evet.
Bora Kokoreç'te ek iş olarak yayınlara özel.
Sen Ertan, Bora veya Barış biri gelsin, bir iki dakikada onunla konuşalım, bitirelim.
Evet, bir alalım.
Ya Ali ya Muhammed ya Bora. Ben nereye koyuyorum?
Evet, gördüğünüz gibi gayet doğal yayın. Çay, kahve, her şey var. Az sonra da kokoreç olacak.
Gördüğünüz gibi sponsorumuz Bora Kokoreç'in tırnaklarını döktüm.
Sevgili Ankara Üçler.
Bak böyle şeyleri var, güzel. Karizmatiktir. Çok güzeldir. Şey de var ha, kırmızı biber falan da var, yanında veriyorlar.
Tamam, bir bak abi sen.
Şimdi